Değerli yurttaşlarım, esenlikler diliyorum. Ben Pastör Randy Cihan Bektaş, Türk Hristiyan Birliği Kiliseleri kurucu lideri ve ruhani lideri. Bugün değerli Rus Ortodoks kardeşlerimizle beraber güçlü bir dua toplantısının çıkışından itibaren şu sözler aklıma geldi. Değerli yurttaşlarım, şahsım ve kurum hakkında uzun zamandır internet üzerinde karalama yapılıyor. Biz hukuk yolunda gereken cevaplarımızı vermişizdir ve vermeye devam ediyoruz. Bu arada yeni Amerikan Misyon Toplumu'nun da bir parçası olarak bunun da bir üyesi olan Mormon kiliselerine teşekkür ediyoruz gönderdiği kitapçıklardan dolayı. Fakat Türk Hristiyan Birliği kiliseleri olarak kendi İncil'lerimizi bastırmış ve içinde de şöyle bir açıklama koymuşuzdur. İncil tamamen bir biyografi kitaptır. Bundan dolayı da bölümlerden oluşan ve her bölümde de farklı kişilerin farklı mesleklerinden dolayı bütünleşen ve bu bütünleşmenin sonucunda da İsa'nın hayatını anlatan kitapçıktır İncil aslında. Bundan dolayı da İslam'a inanan, Yahudiliğe inanan ya da farklı inanç sistemlerine, dinlere inanan kardeşler şunu iyi bilin. Sizlerle ortak ne bir ilahımız var, ne bir kitabımız var, ne de bir peygamberimiz var. Sizlerle ortak bu süreçlerimiz yoktur. Hem ortak bir noktamız var, insani boylarımız ve bu süreçler içinde olan yapılandırmamızdır. Şimdi diyeceksiniz ki, pastör ırkçılık mı yapıyorsunuz? Hayır. Biraz teolojik bilgilerle gidelim. Bugün ilahlara baktığımızda her ilah farklı farklıdır. Örneğin İslam'ın Allah'ı tektir. Doğmaz, doğurmaz, beden almaz ve şekillenmez. Hristiyanlığın inandığı göksel baba ve onun oğlu İsa ve Ruh Kudüs olmak üzere bir bütündür. Bundan dolayı da ikisi aynı ilah değildir. Yahudinin inandığı Yehova ise üstün ırk olarak yönlendirir onun peşinden giden ulusları. Bundan dolayı da bunların üçü üçü farklı ilahlardır. Bu farklı ilahlar ise bu peşinden giden farklı tapınaklar, farklı ibadethaneler ve farklı kiliseler olmak üzere şekillendirilir. Bu nedenle de ortak bir mabetimiz de yoktur. Ama şöyle bir süreç vardır. Tabii ki bir üst kimliğimiz, ulusal kimliğimiz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız üst kimliğimiz, ulusal kimliğimiz Türklük veya Türkiye Cumhuriyeti'nde olan süreçlerdir. Tabii bu Türklük derken kendi içinde bölünür.
Ermeni asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Rum asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Musevi asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Beyaz Türkler yani Hristiyan Türkler ve farklı inanç sahibi olan Türk toplumlarıdır. Amerikalılar da aynıdır, Avrupalılar da aynıdır ya da dünyanın değişik bölgesinde yaşayan uluslar da aynıdır. Bu nedenle sevgili yurttaşlarımız, şu sürece çok dikkat etmemiz lazım. Özellikle buradan Müslüman kökenli dostlarımıza bu süreci hatırlatmak istiyoruz. İşte tek Allah'a inanıyoruz, tek ilaha inanıyoruz denmesi hatalı bir düşüncedir. Ama şunu denmesi daha doğrudur. Biz temiz ruhlu insanlarız. Ve temiz ruhlu insanlar olarak duaya ihtiyacımız var denmesi daha doğrudur. İşte buradaki süreçin temeli de şudur. Bizler birbirlerimiz için dua etmek zorundayız sevgili yurttaşlarımız. Ve şunu da hatırlatalım. Ölüler ölülerini ağırlar. Bu nedenle ölülere dua etmeyin. Ölülere süreçlerinizi anlatın. Ama dirilere dua edin. Kardeşlerinize dua edin. Duaya ihtiyacı olan insanlara dua edin. Veya canlılara dua edin. Ölmüş olan insanlar için oradaki duruşunuzu gösterin. Onlarla konuşun. Onlar sizi dinler. Onlara sıkıntılarınızı anlatın. Üzüntülerinizi anlatın. Dertlerinizi anlatın. Fakat oradaki süreçte ağlamayın. Neden ağlamayın biliyor musunuz? Yaşarken bu insanlar ya da bu canlılar sizin onlar için üzülmenizi istemezdi. Onlar için acı kahveler ikram edin insanlara. Acınızı paylaştığınızı göstermek için. Ama bunu tutup da bir sürecin içine bağlamayın. Mümkünse mezarlıklarına nane ekin. Onlara özgürlüğü göstermek için ve mümkünse çam ağacı ekin mezarlıklara. Ruhlarına yol ışık olduğunu göstermek için. Ve onlar sizi ne kadar sevdiğini biliyorlar. Çünkü insanlar öldüğü zaman yok olmazlar. Ruhları sizlerle beraber olur. Bunu asla unutmayın. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram ve Facebook adreslerimizde bizi izleyebilirsiniz. Esenlik sizlerle beraber olsun.